Yıl zaten genel olarak koleksiyon ve marka olarak da bir değişim dönüşümde sevgili Barış Arduç'un da bu işin içinde olmasından çok ama çok mutluyuz.
Harika. Biraz da reklam filminden bahsetmek istiyoruz. Daha görmedik ama duyduğumuz kadarıyla film tadında bir reklam izleyeceğiz.
Ya
Barış Arduç anlatacak ve Barış Arduç'a da doyacağız galiba.
yani şöyle, o kadar mutluyum ki çektiğimiz filmden dolayı. İlk filmde de aynı hisleri paylaşıyorduk. Dediğim gibi yani ilk film
Merhaba arkadaşlar, yepyeni haberlerle karşınızdayız. Barış Arduç, her gün kızımdan yeni şeyler öğreniyorum. Deliha filmi setinde tanışıp aşk yaşamaya başlayan Barış Arduç ile Gupse Özay iki bin yirminci yılında evlenmişti. Oyuncu çift Eylül iki bin yirmi ikinci yılında kızları Asya'yı kucaklarına almıştı. Arduç, şahane duygular içindeyim açıklamasını yaptı. Yakışıklı oyuncu, bir düğüne geldim. Şimdi arkadaşlarımla Merve'yi dinlemeye hem de arkadaşımızın mekanı hayırlı olsuna geldik dedi. Birinci yaşını geçirdiğimiz hafta dolduran kızı Asya hakkında konuşan Arduç, babalık güzel gidiyor.
six A M and I'm up again. I got tired eyes.